Ben hastalandığımda oğlum şöyle demişti. Anneler ölmez, bayılır. Ve biliyor musunuz, Doruk buna bütün kalbiyle inanıyordu. Anneler ölmez, bayılır.
Ben biliyorum annem ölmeyecek. Çünkü bana bir kere söz vermişti. Sizi bırakıp hiçbir yere gitmem demişti.
Ne yapıyorsunuz siz?
İyilik yapıyoruz.
Ne iyiliğiymiş o?
Okuldaki bir arkadaşım iyilik yapanların dilekleri gerçek olur demişti.
Köpekleri hasta olmuş, iyilik yapmışlar, iyileşmiş.
Hadi saçma sapan şeylerinizle uğraşamam. Hadi.
Ne saklıyorsunuz benden? Söyleyin bana. Arif, ne yaptın sen? Bahar'a bir şey mi oldu?
Kadın yeni sezonuyla bir Ekim Salı akşamı Fox'ta.